Karışık ya benim. Oha oğlum.
Aa, burası ne ya?
Hey gidi Hereford Base.
Map'ler ne ya? Hereford Base.
Ben böyle bir yer
Özlendi
Ben çok seviyorum.
bilmiyorum.
biliyor musun?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Çok seviyorum orayı. Tüm sevdiğim map'leri geri getirmişler.
Senin için.
Şimdi Lair'ı çıkartıp şunu koysa da oynasak rank.
O çok kötü map ya.
Nereden doğalım?
L- Yani Lair'e
Bayağı iğrenç. O Lair'da ben labirent gibi kaybolmuştum ilk oynadığımda.
ona katlar ya. Evet. Ben hala kayboluyorum.
Bana küfür etmişlerdi.
Ay hapşıracağım, hapşıramadım.
Burada ne oynanır ki? Heyecanlandım. Bayağıdır oynamıyorum ben.
Ha burada Maverick oynar ya.
Ay.
Maverick'in map abi.
Maverick.
Yapma.
Abi Maverick Darwin.
Ay bana ne güzelmiş kedolu kedolu arkası.
Of, bu skin çok iyi yalnız ha.
Ben de kedolu kedolu şey istiyorum. Frame.
Ke- Kedi background'unu alabiliyor musun?
Kaç kuruş? Kaç boncuk yani?
I don't know. Ha, bakmak lazım ama ucuz değildir yani.
Kalan boncuklarımla alabiliyor muyum?
Sen beş yüze alabilirsin belki.
Çüş, beş yüz de vermem ya.
Ya Ubisoft pahalı yani bu sıralar. Ne yapalım?
Abi Ubisoft çünkü ya. Anlıyor musun?
Aynen. Concord oynamadık mı abi hep beraber?
Aa, ben bu haritayı hatırlıyorum ya. Tam okey. Concord ne be?
Concord diye bir oyun var. <laughs> Duymamış olman çok normal.
Nerede bunlar aga? Aşağıda değiller asla.
Üst kat E ve A yazıyor kocaman.
En üst kat.
Ne ara buldunuz? <laughs> Ben daha giriş bulamamıştım.
<laughs> İki yıl önce bulduk.
<laughs> Pipe'ları.
Yaşlılık böyle bir şey biliyor musun?
Evet evet.
Hocam. Al
Hayda buraya gideceğim.
Follow Albino Umbreon ya.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Follow the White Rabbit gibi.
I Q ne yapıyor?
I Q mu var?
I Q A I. A I gibi hareket ediyor.
Aa, I Q'yu hep Emir oynardı. Aga be. Aa, onu ben vuracaktım. Ama ben silahımı çekene kadar sen vurdun bile.
Vuramaz. Daha hızlı çek.
Bir şey diyeceğim. Aç bir yere içeri adam atayım.
Claymore'un var mı? Claymore var mı sende?
Claymore yok galiba. Şey bombası var.
Tamam al. Buraya açayım, gir hadi buraya.
Giriyorum. Hazır mısın?
Bizimkiler halletti zaten.
Hadi abici, hadi hadi hadi. Sağda fake şey var.
Ya merdiven var.
Buralar fake dolu. Hiçbir şey yok burada bu arada. Aa, şurada birisi var ha.
Fake fake.
Aşağı atladı merdivenden. Sol tarafa tam bakamadım Almert.
Bir tane kişi inside sadece.
Şuraya bir flash flash.
Spotted by scan mi? Şey bombası atabilirim.
Abi silahları kontrol edemiyorum hiç.
Ama low.
Eyvallah.
Şurada biri var.
Dibimde adam şu an. Stairs'ı vurmanız lazım.
Bekle. Stairs şurası mı?
Aynen.
Diğer gitmiş.
Kimse yok burada.
Diğeri yok. Boş.
Burada yok. Stairs boş.
Sola git aynen. Aynen. Solun solu.
Yana o yana git.
İçeride de bombanın arkasında. Ah be. Kafa attım kurşuna.
Soldaki kapının solu var. Ah be.
Anasını. Vay be arkadaş.
Magame.
Herifi bir can bıraktık. Silahlar çok sekiyor ya. Ayarlamak lazım şu sens.
Scope Sense manuel ayarlamadım mı?
Ben unuttum ilk defa. Daha yeni indirdim oyunu kaç ay sonra.
Hmm, o bayağı lazım ya. İşe yarıyor bayağı.
Biz böyle bir ekibiz. <laughs> İndir geç.
İki katliam.
Zorla indirdiler. İndirttiler.
Hmm, şöyle.
Emir dedi. Emir aklıma soktu Rainbow benim, benim ya.
Hmm. Ben de C S diyorum yirmi yıldır indirmiyorsun C S. Daha basit bir oyun abi yani.
Onu da indireceğim.
Ben basit olsun senin iyiliğin için.
Başka bir çar alalım ya.
Ee,
Bakalım basement almışlar mı?
Böyle alalım.
İkinci katta bunlar.
öyle miymiş ya?
Aynen.
Ben neredeyim acaba? Sen neredesin? Ben nerede? Dönsen bile, dönsen bile. Falan.
Bir daha deneyelim.
Şarkı söylemeyi mi?
Hayır. Maverick'i.
Maverick. Evet hocam. Burada pencere falan yok değil mi? Yok gibi. Ay. Nereye gidiyoruz? Siz ne yapıyorsanız aynısını yapıyorum ben. Kristalle. Kristal mi adı? Kristal aynen. Dayı orayı patlattın da niye patlattın? Bir şey diyeceğim, beni korusanıza. Hayır ya. Bombayı kim attı? Hangi şerefsizin işiydi o?
Adam gidiyorsa ben de giderim. Çok gerginim. Bu adam beni çok geriyor, kristal adam. Hiç güvenmiyorum. Oha. Çok kötü patlattılar. Helalsin. Sensin Merdo. Ah! <laughs> Nazar değdi gerçekten. Bu kırılan bir şey miymiş ki? Gridlock ne yapıyor ya? Gridlock da gergin. Stresli.
Ya hiç oynamayan şu oyuncular var ya. Tek atmıyor.
Aga be. Tatsızdı.
Buldukları yerden çıkmıyorlar ya.
Evet. Aa, kristal çarımı çaldı. Aa, nasıl olabilir?
Skandal.
Ne oynayayım ya? Striker ne ya? Böyle bir şey mi varmış? Okey bir aldım. Neden aldım bilmiyorum. Hiç de sevmiyorum bunun silahını.
Hareket edemez.
Dönsen bile, dönsen bile.
Kaldırıp kapatacaksın işte.
Neredeler? Aşağıdalar mı?
Aa, alttaymış. Ya.
Şöyle dursam belki fark etmezler ha. I wish that I could be like the cool kids.
Ya.
Ne oldu?
Ya Call of Duty oynuyor sanki adam. Direkt yere yattı beni görür görmez. Oradan burada bak.
He. <laughs> Olsun, bir kere telefon açtım. Bence yeterli.
Adam ona çok.
Değil mi?
Bu stres onlara yani
Oğlum kim Z'ye basıyor benim şeyimden ya? Hangi enayi? Şey adam nerede ha? Merdo'yu izleyelim ya. Şovunu yap. Ne zaman bunu desem Mert ölüyor.
ben Mert <laughs> izleyince Mert ölüyor falan.
Gerçekten izlemesem mi?
Herkes dışarıda. Geri kur aga. Onu da vur. Abi.
Çok heyecanlı.
Olması lazım.
<laughs>
Herkesi görüyorken aslında kapıda bekleyip çıkıp vurması lazım hepsini. Şu an bu yaptığı mesela kaybetmiş.
Ah be. Ve beni gerçekten bütün oyun burada fark etmediler.
Mert baygınlık mı geçirdin?
Mert bayıldı.
Değil mi? Tansiyonun düştü galiba. Dönsen bile. Hadi abici hadi. Ya bomba nerede abi? Ha şuradaymış ya. Oho. Şurada yer bence ya. Elimde boncuk kaldı ya. Şuraya koyayım, yiyeceğini sanmıyorum ama o kadar çıktı varken. Buraya koyduk mu? Koyduk. Şuraya ben bir yatayım bakayım. Aha biri şurada çatıda, burada değil de en üst katta bir pencereye doğru gidiyoruz o. Benim burada birisi var ha bence. Aa evet. B'nin içinde mi o? Şurada biri var. Bunu böyle yapacağım mecburen.
Bundan.
Vallahi son şeyde. Kestiler kamerayı. Gamara. Bir dakika, daha fazla bakamayacağım kamera. Gerildim. Şuradan buradan mı geliyor bunlar? Nereden geliyor? Çok gerildim.
Kamera kaldı mı? Yine kamera bakacağım. Kalmadı ki, hepsini aldılar.
Biz ikimiz kaldık sadece.
Kamera da kalmamış ki zaten. Hepsini öldürmüşler. Galiba sağdan, benim sağımdan geliyor. Öldüm mü ya ben şu an?
Oradan,
Merdivende miydi?
oradan geliyor biri. Diğeri de diğer merdiven.
Öleceğim galiba, değil mi? Çok öleceğim. Ya beni görecek burada. Ay ters kaldım. Gel hadi.
Biri düştü yerde şu an. Diğeri korudu. Diğer bombada.
Öleceğim mi buradan bakarsam?
Diğeri B bombasında.
Dur. Ay atla. Atla artık. Niye atlamıyor? Çıkacağım oradan dönecektim. Dönemedim. Nerede burada ama acaba? Bilmiyorum ki. Abi her yerde olabilir. Ve buradan beni nereden vurdu?
Bunun arkasında.
<laughs> Asla görmüyor.
İndi.
Neyse gerçekten N T. Ah. Bugünlük bence bu kadardır ya Rainbow Six.
Aa, bu ses yeter.
Değil mi? Gerçekten. Bakalım. Ee, Albino. Guidance diyelim. Sana da diyelim ki Dedication. Aa, bir tane daha mı verebiliyorum?
Bir tane verin. Galiba.
Üç tane verdim.
Gerçi iki tane diye hatırlıyorum ama üç de olabilir.
Wow.
Ben buglandı sanırım.
Çıktım.